Herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci ve bugün bomba gibi bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne çekeceğiz? Şişireceğiz dominalleri. Hani spor salonlarına gidiyoruz ya, böyle kaldırıyoruz diye bas bas, sen kaç basıyorsun, ben şunu basıyorum, sen kaç basıyorsun, geçen ay ne kadar bastın falan. İşte abi bunlar ne için? Hep daha güzel bir vücut, daha şişkin kollar, six pack'ler böyle görünümlü baklava baklava. Tabi dış görünüşten önce aslında sağlık için bunu yapmamız gerekiyor ama daha çok genel olarak işin kozmetik kısmına çok fazla kaçıyoruz. Bu bir gerçek. İşte bu anlamda da bu dinamik marka kas geliştirici diye bir <laughs> alet edevat var arkadaşlar. Bunu gördüm ve birazcık dikkatimi de çekti. Ondan dolayı neden siz de bundan haberdar olmayasınız? Belki de biliyorsunuzdur ama eğlenceli ve güzel bir inceleme olsun istedim arkadaşlar. Günümüzde çok fazla bu tarz sistemler zaten geliştirilmeye başlandı. Günümüzde zaten çok fazla bu tarz sistemler geliştirilmeye başlandı arkadaşlar. Mesela benim bildiğim, hani şimdi firma ismi vermeyeyim ama yelek falan giydiriyorlar. O yelekleri böyle hatta ıslatıyorlar birazcık bağlantı yapılan noktaları. Sonrasında da elektrik sinyalleri gönderiyorlar vücudunuza. Bu da onların belirlediği oranda kaslarınızı kastırarak sizin daha zor hareket etmenizi sağlıyor ve bu da ekstra kalori yakımını sağlayarak çabuk kilo verebiliyorsunuz diyorlar. Şimdi bu ürün tam olarak bunun gibi değil. Benzer bir işlev var. Örneğin bir bardak su alacaksınız. Kas uyarımı kolunuzda o kadar yoğun ki suyu almaya gidemiyorsunuz falan yani. Bu anlatacağım ürün biraz daha ev tipi, biraz daha böyle portatif, günlük hayatınızda isterseniz işte, isterseniz ofiste, isterseniz evinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz cinsten gibi gözüküyor. Ben de daha önce deneyimlemedim. Şimdi birlikte kutuyu da açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak, ne varmış, ne yokmuş. Şişireceğiz mi dominallere? Hadi bakalım. Evet ama kutuyu şöyle yandan açıyorum arkadaşlar. Kutumuz boş. Kutuyu salladık. Şimdi burada bir tane Türkçe kullanım kılavuzu var. Bunu aman atmayın arkadaşlar. İçinde gerekli olan bilgiler muhakkak ki bunda yazacaktır. Ne kadar süre kullanmanız gerekiyor. Sonuçta vücudunuzla alakalı yapacağınız bir işlem. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Aynı kullanım kılavuzunun bir de İngilizcesi mevcut. Aa bak burada neler var. Kolumuza ve göbeğimize bağlayacağımız petler arkadaşlar bunlar. İki tane kol için var sanırım ve bir tane de aman Allah'ım six pack'leri şişirmek için. <laughs> Tabii ben burada göbeğimi göstermeyeceğim. Şimdi o utancımı paylaşamam burada ama kollardan <laughs> örnekleme yaparak gideceğiz sizinle beraber. Sonrasında da petlere takmak için şöyle 3 tane cihaz var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Hatta arkada böyle çıtçısı da var bunun. Petleri buradan takılıyor. Pilli mi bunlar? Evet, iki tane küçük pille çalışıyor arkadaşlar. Tezgaha döktük balı, hadi bakalım. Ürünün kullanımı ile alakalı bazı bilgilendirmeleri var kutunun üstünde de. Seanslarınız 12 dakika olmak suretiyle günde 2 ya da 3 defa yapın diyor. Eğer daha fazla yaparsanız kaslarınız fazla yorulacağı için yorgunluk hissedebilirsiniz diye bunu belirtmişler arkadaşlar. Kutunun üstünde de belirtiyor ama buradan söylemekte de fayda var. Birkaç tane kullanıcı grubu var bunu kullanmasın dediği. Hamileler, yeni doğum yapmışlar, epilepsi hastaları, kan dolaşım bozukluğu olan hastalıklar, kanser hastaları ve petlere karşı cilt alerjisi olan kişiler bunu kullanmamalı diye Üstüne de not düşmüşler arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle iki tane pil getirdim ben. İçinden pil çıkmıyor bu arada. Toplamda 6 tane kalem pile ihtiyacınız var. Üçünü de aynı anda kullanmak için. Çünkü her biri iki tane küçük pile çalışıyor. Şimdi bir tanesine ben bunu takıyorum bakalım. Pil koyduğumda devam edeceğim örnekleri göstermeye. Artık petleri açıyorum içinden. Hoppa. Şöyle hani hijyenik olması açısından da güzel düşünülmüş ayrı bir pedi var arkadaşlar. Ve hani petlerini de şu şekilde göstereyim bunu da. Bak şöyle pedi ayırdığım bir jelatin var. Bak bu güzel. Bu güzel abi. Yine aynı şekilde bunların da. Bu arada ben bu ürünü 80 liraya aldım arkadaşlar. Yani 80 liralık bir ürün için fazla teferruatlı gibi duruyor ama bakalım ne çıkacak içinden. Sonuç ne olacak? Bu arada bu tarz bir ürünü daha önce kullanan varsa aşağıya lütfen yazsın. İşe yaradı, yaramadı, şu kadar zaman kullandım, bir yıl kullandım hiçbir işe yaramadı veya çok memnun kaldım, gerçekten etkisini gördüm diyen arkadaşlar varsa aşağıya yeşillendirirse sevinirim veya kanala da abone olursanız bu arada destek amaçlı çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir arkadaki jelatininden ayıralım. Nerede? Şöyle göstereyim. Hani az önce göstermiştik ya. Gördünüz mü? Şöyle bunu ayırdım. Oo, arkasında böyle silikon bir yapıştırıcı var ha. Şimdi kolumuzu bu şekilde tutacak. Yani buradan belli olacak mı bilmiyorum da. Bak şöyle. Parmağım kalıyor vallahi yani. Ama bir zaman içerisinde bu etkisini yitirebilir. Eğer yitirirse de muhtemelen böyle bantla falan <laughs> tutturuluyordur. Şu ön tarafını da göstereyim. Burada da iki tane gördüğünüz gibi çıt çıt var arkadaşlar. O çıt çıt bölümüne de cihazımızı, yani bize titreşim verecek cihazımızı bağlayacağız. Şimdi birazcık şu cihazı tanımaya çalışalım. Şimdi şöyle bir on tuşu var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Hemen burada off tuşu ve altında da program tuşu mevcut. On tuşuna basmamız yeterli oluyor. Şu an cihaz çalışıyor. Programları basınca burada 1, 2, 3, 4 diye programları numaralandırmışlar zaten. Numaraların rakamlarında, yani led ışıklar rakamların üzerinde değişiyor sürekli hangi programa gelirseniz. Bu çalışmıyor. Nasıl çalışacak? Şimdi abi kullanım kılavuzunu da okudum bu arada. Ha deneyelim bakalım. Bunu diyor ne diyor? Şöyle diyor, getireceğim diyor. Yapıştıracağım diyor. Şöyle. Güzel tuttu. Ne yapacak şimdi bu? Puzzle'ları geliştirecek. On tuşuna diyor. Basılı tut diyor. Tamam. Programı seç diyor. Oh! Abi! Dur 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 kapat. <laughs> Bak şimdi olay şu. Olayı söylüyorum abi. Önce on tuşuna basıyorsunuz. Sonra programı ayarlıyorsunuz. Bir daha on tuşuna basıyorsunuz. Hikaye başlıyor. Vallahi titretti ha. Şunu şöyle sarayım abi tekrar. Bak şimdi on tuşuna bastım. Birinci programda olsun. Bir daha basıyorum.
Abi titremeyi görüyor musun? Şu an hiçbir şey yok. Kolum gayet serbest salınımda. Tamam abi, program değiştirelim. Dur, off. Off. Yoruldum lan, kolum ağrıdı. Sallandıkça jeller de hareket ediyor tabii. Pet de hareket ediyor ve birazcık kayma yaşadım az önce. Sanki böyle hani bir iki sefer kullanımdan sonra daha da tutmaz gibi bir yapısı var. O zaman şuradan şöyle bir artık koli bandıyla bant geçeriz. Yapacak bir şey yok. Tekrar 10 diyorum. Bu sefer ikinci moda geldim. Bak bak bak. Pet vücudunuzdan ayrıldığı anda etkisini yitiriyor. Ondan dolayı ben şöyle birazcık tutacağım. Alete bak, çılgın. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar şu an. Hemen gönderdiği elektrik sinyalleri kasların kasılmasına neden oluyor. Tamam, off de abi yine. Asıl etki yapan yerler şu gri bölgeler. Oo, acayip coşturdu. Bakalım bir program daha yapalım. O yüzden bu petler ne kadar güzel temas ederse teninize, cildinize o kadar çok coşturuyor. Oo, bu böyle uzun süreli kastı kastı. Bak hala kasıyor şu anda. Bıraktı. Oo, bir daha kastı. Bak düzelttim kolumu. Sen istesen de istemesen de kolun böyle oluyor abi. Hadi bak kasıyorum. Aa, düzeltmek için zorluyorum şu an kendime. O kadar zor indirebiliyorum ki. Tamam, off de. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi birazcık gerçeği konuşmak gerekirse ön yargılı olarak başladım ürünü incelemeye. Yani işe de yarayabilir. Bilmiyorum. Yani denemek, uzun süreli denemek, görmek lazım. Çünkü kası gerçekten kasıyor. Dumbbell'ı kaldırırken ne yapıyorsun abi? Alıyorsun. Hani bir yük bindiriyorsun. Eğer ki bu yükü yeteri kadar bu elektrik sinyali verebiliyorsa kasa, zaten olmaması için bir sebep yok yani. Ha ben şunu demiyorum.
Oradaki yağları eritecek, ondan sonra onları kası çevirecek falan, böyle hurafeler, boş işler de.
Eğer ki bir ağırlığın verdiği kadar yükü kasa bu sinyal verebiliyorsa bu iş olur. Yani şu an veriyor gibi, bilmiyorum. İlk başta biraz daha acıyor gibi geliyor. Zamanla alışıyorsunuz sanki ama yani garip. Bu arada arkadaşlar 6 tane simülasyon var. Yani 6 farklı mod var ve 10 kademede arttırabiliyorsunuz. Arttırmaya da yine 10 tuşuna bastıkça zaten onun yanında bir de inç diye yazıyor. Ona basınca seviyeyi de arttırabiliyor. Şiddeti arttırabiliyor. Geldik. 4'e gelelim. Oh! Abi, oğlum ben... <clears throat> Kaçıncı seviyedeymiş bu demin? Arttır lan. Oh! Abi sakin sakin olalım şimdi. Abi cihaz güzel. Ama her şeyde olduğu gibi bunda da işin cılkını çıkarmamak lazım. Yani ben 4. seviyelere falan geldim. 4 mü 5 mi artık o bilmiyorum. Burada dijital bir gösterge yok tam olarak. Ama tahmin ediyorum ki 5. seviye falandı. Dayanamadım. Yani bu 5. seviyeye dayanılacak bir şey değil. Bu 1. 2. seviyede falan, 1. 2. seviyede falan takılırsanız güzel. Bak. Şöyle yakından göstermek istiyorum ya.
Bak şimdi seviyeyi bir tane daha arttırayım. Bir tane daha arttırıyorum. Uuu, işte artık can yakmaya başlıyor. Hemen bir tane daha farklı mod göstereyim eğer hazır buraya kadar gelmişim. Bunu kapattık. Gel abi şöyle bir mi yapalım? Bunu yap. Hadi mod 3 olsun. Bak bu da uzun süre kasma. Hala kasılı bırak, saldı. Şu an 3. seviyede. Bak kasıyor, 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 kasıyor. Bak şu bölgeyi görüyor musun? Bak kasıldığı zaman. Bak burayı takip et. Bak. Bırak şimdi bıraktı mesela. Tekrar kastı. Valla ürün işe yarayabilir görüntüsünü bana verdi arkadaşlar. Yani hiç umudum yoktu. Genelde bu tarz ürünler biraz çerçöp oluyor. Ama verdiği sinyaller ciddi anlamda kolumu kasmaya yetiyor. İş görür mü? Görebilir. Ama tabii ki ben bu işin uzmanı olmadığım için bir şey diyemiyorum ama denemekte fayda var. Zaten <laughs> ürün de çok pahalı bir ürün değil. Bu olur, başka bir ürün olur zaten. Bu sponsorlu vesaire bir içerik değil ki. O yüzden eğer meraklısı varsa deneyebilir arkadaşlar. Yani ürün keyifli. Kullanması da keyifli bir ürün. Ama dediğim gibi o kendi sınırınızı iyi belirleyin, yoksa can yakabiliyor. Evet, video bitti. Eğer bu tarz incelemelerin de devamının gelmesini istiyorsan ne yapıyorsun? Destek olmak için like ve abone ol tuşlarına basıyorsun. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şeyler varsa veya ürünü ben de kullandım, ürün şöyle demek istersen yorumlara yazıyorsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abi ürün güzel. Ürün güzel de yani anasını ağlatıyor adamın ya. Vallahi çok dikkatli kullanmak lazım, ben sana diyeyim.